Tekrar merhabalar herkese. Bu dersimizde yatırım ve pazarlama konusuna bakacağız. Şimdi yatırım ne demek? Yatırım bir paranızı, yani bir parayı çoğaltabilmek için yaptığınız e, harcamalara yatırım adı veriliyor. Mesela diyelim ki bir yere fabrika kurmak istiyorsunuz. Bu bir yatırımdır. Pazarlama nedir? O fabrikalarda ürettiğiniz ürünleri satabilmektir pazarlamada. Şimdi bölgeden bölgeye çeşitli ürünler yetiştiriliyor dedik ülkede. Çeşitli ekonomik faaliyetler yapılıyor dedik. Neden böyle peki? Çünkü her bölgenin iklimi aynı değil. İklimleri farklı olunca çeşitli ekonomik faaliyetler de oluyor. Yer şekilleri farklı, bölgeden bölgeye değişiyor. Ulaşım bölgeden bölgeye değişiyor. Nüfus bölgeden bölgeye değişiyor. O yüzden bölgeden bölgeye üretim de değişiyor. Ekonomik faaliyet de değişiyor. Temel unsurlar nelermiş? İklim, yer şekilleri, ulaşım ve nüfus ekonomik faaliyetlerimizi etkiliyormuş o zaman. Yatırımlarda bölgeden bölgeye farklılık gösterir. Peki hangi bölgelerde ne yapabilirim? Peki şimdi yeryüzü şekillerinin sade, sulama imkanlarının yeterli olduğu yerde ne yapılabilir? Tarım yapılabilir değil mi böyle yerlerde? Mesela nereler buralar? Ee, atıyorum Akdeniz bölgesi tarım yapılmaya uygundur mesela. Veya işte Ege bölgesi tarım yapılmaya uygundur mesela. Dağlık ve engebeli, meraların geniş yer kapladığı yerlerde büyükbaş hayvancılık yapılmaya uygundur. Nereler buralar mesela dağlık ve engebeli? Türkiye'nin en dağlık bölgesi neresiydi? Doğu Anadolu bölgesiydi değil mi? O zaman Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş hayvan yapması doğaldır. Çünkü dağlık ve engebelidir, meralar çoktur orada. Yer şekillerinin sade, bozkırların fazla olduğu yerlerde de küçükbaş hayvancılık yapılması normaldir. Küçükbaş hayvancılık en çok nerede yapılıyordu yine? İç Anadolu bölgesindeydi. Birazdan söyleyeceğim buraları. Yaz sıcaklıklarının bol olduğu, güneşli gün sayısının fazla olduğu yerlerde turizm gelişmiştir. Nereler buralar? Akdeniz, Ege kıyıları mesela. Turizm gelişmiştir çünkü yaz sıcaklıkları boldur. Güneşli gün sayısı fazladır. O zaman buralarda yaz turizmi yapılabilir. Böyle bir ekonomik faaliyet yapılabilir burada. Bir yerde ulaşım gelişmiş, pazarlama gelişmiş, iş gücü imkanı fazlaysa, e, iş gücü çalışan insan demek fazlaysa buralarda sanayi gelişmiştir. Mesela nereler buralar? İstanbul. İstanbul'da hem ulaşım hem pazarlama hem iş gücü fazla olduğu için, yeterli olduğu için sanayi fazladır buralarda. Yağışların bol olduğu, orman ve ağaçların gür olduğu yerlerde ormancılık yapılabilir. Böyle bir ekonomik faaliyet yapılabilir. Nereler buralar? Mesela Karadeniz bölgesi. Karadeniz bölgesi ormanlar bakımından zengin bir yerdi. Şimdi siz bir yatırım yapmak istiyorsanız, yani paranızı katlamak, paranızı çoğaltmak istiyorsanız bazı şartlar var. Öyle e, direkt yatırım yapacağım deyip de yatırım yapamazsınız. Mesela bir fabrika kuracaksınız diyelim herhangi bir yere. Önce sizin ham maddeye ihtiyacınız var. Mesela ne fabrikası kuralım, ne fabrikası kuralım. E, Kazak ya kıyafet fabrikası kuralım mesela. Şimdi ben o kıyafet üretmek için, fabrikada kıyafet üretebilmek için ham madde olarak neye ihtiyacım var? Mesela şunun ham maddesi nedir üzerindeki şeyin? Pamuktur değil mi? O zaman e, ham madde işlenmemiş madde demekse benim sanayide kullanmam gereken şey pamuk. O zaman kıyafetin ham maddesi pamuğa ihtiyacım var. Yani ham maddeye ihtiyacım var. E, veya işte ne fabrikası kuracağım? Kağıt fabrikası kuracağım mesela. Oduna ihtiyacım var o zaman. Çünkü ham madde lazım bana. Sermaye para demek. Ee, şimdi param olmadan ben bir fabrika açabilir miyim? Açamam tabii ki. O zaman bir yatırım yapabilmek için benim sermayeye ihtiyacım var. Yani paraya ihtiyacım var. Çünkü ben o fabrikayı açmak için duvar öreceğim, arsa kiralayacağım, işte ne kiralayacaksam dükkan kiralayacağım, ne yapacaksam artık para harcayacağım. Paramı katlamak için para harcamam gerekiyor doğal olarak. O zaman benim paraya ihtiyacım var yatırım yapmak için. Bir yerde ulaşım yoksa orada yatırım yapmak çok zordur. Mesela Doğu Anadolu bölgesinde fabrika kurulabilir mi? Kurulamaz. Neden? Çünkü ulaşım imkanları çok kötü Doğu Anadolu'da. Doğu Anadolu bölgesi dağlık, engebeli bir bölge olduğu için sen buraya yatırım yapmakta zorlanırsın. Atıyorum dağın tepesine fabrika kurabilir misin? Kuramazsın. Çünkü o dağın tepesine e, malları nasıl götüreceksin veya ürettiğin malı nasıl götüreceksin? O yüzden ulaşım imkanlarının gelişmiş olması lazım yatırım yapabilmen için. Mesela Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi gibi yerlerde rahatlıkla yatırım yapabilirsin. Çünkü buralarda ulaşım gelişmiştir. İş gücü lazım. Yani çalışan insan lazım yatırım yapmak için. Ben diyelim ki fabrikayı açtım. E, işçi yok. Nasıl üretim yapacağım? O zaman iş gücü de şart. İş gücü de bulmam lazım. Çalışan bulmam lazım ki yatırım yapabileyim. Enerji lazım bana. Şimdi ben o e, fabrikayı çalıştırmak için elektrik e, kullanmam lazım. Elektrik yoksa, enerjim yoksa hiçbir şekilde üretim yapamam. Makineyi bile çalıştıramam. Bırak aydınlatmayı. O yüzden enerji gerekiyor. Teknoloji gerekiyor. Yani e, teknolojik unsurları kullanmam lazım üretim yapmak için. Makineleri kullanmam lazım. Yatırım için gerekli unsurlar o zaman ham madde, sermaye yani para, ulaşım, iş gücü, enerji, teknoloji gibi e, araçları, unsurları kullanmam lazım yatırım yapmak için. Peki şimdi biraz şu haritayı hatırlayalım. Böyle bir haritamız vardı. Bunlarla ilgili biraz soru cevap yapalım. Mesela nerelerde hangi yatırımlar yapılabilir? Diyelim ki ben e, bir yere çay fabrikası açmayı düşünüyorum. Nereye açmam mantıklıdır çay fabrikasını? Çay ülkemizde en çok nerede üretiliyordu? Karadeniz bölgesinde. Karadeniz bölgesinde çay üretildiği için e, çay fabrikalarını buraya açmam daha mantıklı. Çünkü ham maddeye yakın olurum. Çayı, e, çay fabrikasını buraya açarsam. Diyelim ki ben e, ne fabrikası açayım, ne fabrikası açayım? Kümes hayvancılığı ile ilgili bir üretim yapacağım mesela. Yumurta üretim tesisi, tesisi kuracağım. Nereye açarım? Büyük şehirlerin yakınlarını açalım değil mi? Mesela İstanbul'un yakınlarını açalım. Çünkü buralarda pazarlama imkanları fazladır veya İzmir yakınını açarım, Adana yakınını açarım. İşte büyük şehirlerin yakınını açayım ki buralarda pazarlayabileyim bunları.
Mesela diyelim ki bir otel dikeceğim. E, turizmle ilgili bir tesis açacağım. Nereye açmam mantıklı? Gidip Doğu Anadolu'ya açabilir miyim? Açamam. Yani evet belki e, kış turizmi için yapabilirim bunu ama yaz turizmi için yapabilir miyim? Hayır, yapamam. E, o zaman nereye açmam lazım oteli? Akdeniz bölgesini açmam mantıklı. Veya Ege bölgesini açmam mantıklı. Çünkü buralarda yaz turizmi gelişmiştir. Buralarda güneşli gün sayısı fazladır. Diyelim ki e, bir un fabrikası açacağım veya bisküvi veya makarna fabrikası açacağım. Nereye açmam mantıklı? Tabii ki İç Anadolu bölgesini açmam mantıklı. Çünkü İç Anadolu bölgesi ülkemizin tahıl ambarı. Bisküvinin ham maddesi tahıldır. Makarnanın ham maddesi tahıldır. O yüzden e, bir bisküvi fabrikası, işte bir un fabrikası, bir makarna fabrikası açacaksam onu İç Anadolu bölgesine açmalıyım ki oraya yakın olayım. Diyelim ki ben e, bir şey açacağım. Büyükbaş hayvancılıkla ilgili yani e, et ve süt tesisi açacağım. Bu et ve süt tesisini nereye açmam mantıklı? Et ve süt üretmek istiyorsam tabii ki Doğu Anadolu'ya mantıklı. Çünkü büyükbaş hayvancılık Doğu Anadolu bölgesinde yapılıyor. Et ve süt tesisatını da tesisini de pardon. Et ve süt tesisini de buraya kurmam lazım. Buradan para kazanmam lazım. Peki diyelim ki ben bir e, kağıt fabrikası açacağım. Nereye açmam mantıklı kağıt fabrikasını? Ormanlar en çok neredeyse oraya açmam mantıklı. Ormanlar en fazla nerede var? Karadeniz bölgesinde. Ormanlar en fazla Karadeniz bölgesinde olduğu için Karadeniz bölgesini açmam daha mantıklıdır. Ee, kağıt fabrikasını veya kereste fabrikasını. Çünkü kağıt ve kereste ağaçtan yapılıyor biliyorsunuz. Peki diyelim ki ben e, halı ve kilim dokuma tesisi açacağım. Halı ve kilim dokuma tesisi açmam için hayvancılığın yapıldığı bir yer açmam lazım değil mi? Mesela küçükbaş hayvancılık en çok İç Anadolu bölgesinde. O zaman İç Anadolu bölgesini açabilir miyim? Açabilirim. Halı ve yün e, dokuma fabrikalarını, kilim fabrikalarını buraya açmam mantıklıdır. E, bu şekilde yatırımları yapmak için ham maddeye yakın olmamız lazım. Mesela diyelim ki ben bir zeytinyağı fabrikası açacağım. Nereye açmam mantıklı zeytinyağı fabrikasını? Zeytinyağı fabrikasını tabii ki Ege bölgesini gibi yerlere açmam lazım. Çünkü zeytin en çok burada var. Ham madde en çok burada var. O yüzden zeytinyağı fabrikasını buraya açmam mantıklı. Ayçiçeği fabrikası, ayçiçeğinden yağ, yağ fabrikası yapacağım diyelim. Ayçiçeği yağ fabrikasını nereye açmam mantıklı? Marmara bölgesine. Çünkü ayçiçeği en çok burada var. O yüzden Marmara bölgesini açmam lazım. Mesela diyelim ki pamuklu dokuma fabrikası açacağım. Pamuk e, en çok nerede var? İşte Akdeniz'de var. Ege'de pamuk üretiliyor. Güneydoğu Anadolu projesi sayesinde e, pamuk Güneydoğu Anadolu üretiyor. O zaman buraları açabilirim. Güneydoğu açmam daha mantıklı çünkü en çok burada üretiliyor pamuk. Peki şimdi ülkemizde yatırım projeleri var mı? Evet var. Mesela GAP bunlardan bir tanesiydi. Güneydoğu Anadolu projesi. Ne yapıyordu Güneydoğu Anadolu projesi? Güneydoğu Anadolu bölgesinde Pamuk tarımını yükseltmeye çalışıyorlardı veya diğer tarım ürünlerini geliştirmeye çalışıyorlardı sulama imkanlarıyla. Başka projeler de var. Mesela KOP diye bir proje var. Konya Ovası projesi. Konya'yı e, geliştirmeye çalışan bir proje. KOP, Konya Ovası projesi. E, mesela Z B K diye bir proje var. Zonguldak, Bartın, Karabük diye bir proje var. Z B K projesi e, bu şehirleri geliştirmeye çalışan proje. Bunlar da bir yatırım sayılır. Bu projeler de bir yatırım sayılır. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.